Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seda Nur Canbay. Bugün sizlerle birlikte tembellikten nasıl kurtuluruz, neden tembellik ederiz veya ertelemeden nasıl kurtuluruz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tembellikte iki çeşit insan formu vardır. Bunlardan birincisi gerçekten tembelliği tercih eden insanlar, İkincisi ise tembelliği tercih etmeyip bulunduğu ortam ve koşullar yüzünden ertelemek zorunda bırakılan insanlar. Siz bu videoyu izliyorsanız muhtemelen birinci insan türündensiniz. O da tembelliği gerçekten tercih edenler. Tembelliği tercih eden insanların peki kişisel yapısı nasıl olur? Birazcık bunlardan bahsedelim. Mesela tembelliği tercih eden insanlar bir yola hızlı başlarlar, hızlı motive olurlar. Hani halk dilinde dediğimiz gibi hızlı gaza gelme olayı. Hani hızlı motive olurlar, kendi kapasitelerinden daha fazla işi bir anda kendilerine yüklerler. Mesela önceden hep bir saat bir saat çalışıyordu veya hiç çalışmayan bir insan birden kendine hırslanıp gaza gelip ben yapacağım, başaracağım deyip günde on saat kendini çalışmaya verirse tabii ki de bu sürdürülebilir olmaz ve bir süre sonra e, bu yoldan sıkılır veya yorulur, pes eder. Yaptığınız iş veya ders veya herhangi bir proje hiçbir fark etmez. Eğer tembellikten kurtulmak ve bu işi sürdürülebilir hale getirmek istiyorsanız yapmanız gereken ilk iş aslında sakin bir şekilde hata yapmadan emin adımlarla ilerlemek ve hızlı başlayıp hızlı pes etmek yerine yavaş yavaş başlayıp hatasız bir şekilde ilerlemek. Çünkü burada yapı-, yapacağınız adım aslında sizi başarıyı garantilemeye yardımcı olacak bir adım. Ve sizin hızlı motivasyon düşüklüğünüz size başarı kazandırmayacak. Fakat sakin adımlarla giderseniz bu işi sürdürülebilir hale getirirsiniz ve maksimum başarıyı, faydayı elde etmiş olursunuz. Burada Confucius'un çok sevdiğim bir sözü vardır. Çok doğru bir söz. Der ki, yavaş ilerleyebilmekten korkma, hiç ilerleyememekten kork diye. Gerçekten çok doğru. Arkadaşlar bir olay belki sizin için bir ay sürecek, bir yıl sürecek. Hani mesela bir dersi anlayabilmeniz belki çok zamanınızı alıyor. Sorun değil. Fakat burada önemli ol, hani olduğunu düşündüğümüz nokta şu. O derse çalıştıktan sonra bunu ileride başarabileceğini emin adımlarla gittiğinizde kendinize ikna etmek ve gerçekten de bunun bilincinde olmak. Öncelikle söylemem gereken bu.
Başka bir söylemem gereken şey ise neden biz mesela erteleriz? Neden erteleriz? Bunu biraz araştırma yaptığımda şunu fark ettim. Sevmediklerimizi biz genelde erteleriz. Mesela öğrenciler genelde neyi sevmez? Matematik dersini sevmez. Matematik dersini sevmediğimiz için de bir kaçış noktası arıyoruz. Bir kaçmaya çalışıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Bir biyoloji çalışayım ona bakarım. Ya ben zaten matematiği anlamıyorum, çalışsam da yapamam. Boş, e, boş yere vaktimi harcamayayım tarzı cümlelerle beynimizin içerisini dolduruyoruz. Veya işte şu ödevimi yapayım da sonra geçerim ona diyoruz. Fakat o ödevi yaptıktan sonra ona geçmiyoruz. Başka bir bahane uyduruyoruz. Bunun sebebi aslında sevmememiz, o dersi gerçekten sevmememiz. Ama bunu sevmiyorsanız bile hani aranızda bir tutku yoksa ertelemeye çalıştığımız fark edilmiş. Yani bir tutkusuzluk aslında bizim işimizi veya dersimizi erteletmeye sebep oluyor. Ama şunu düşünerekten bu dersi çalışmaya veya herhangi bir işi bitirmeye, başlamaya şöyle çalışabiliriz. O işi yapmayı sev- sevmek. Yani ders, matematik çalışmak değil de ders çalışmayı sevmek. Ders çalışmaya tutku duymak. Eğer bunu yaparsak gerçekten de onu sevmediklerimiz, sevmediğimiz iş veya sevmediğimiz ders bile bize bundan sonra daha kolay, daha sindirilebilir bir hale gelecek. Yani evet matematikte zorluklarım var diye bakacağım. Evet şunu yapmıyorum, bunu yapamıyorum, bunu bilmiyorum ama ben çalışmayı seviyorum, çalışmaya aşığım diyerek o işe başlarsanız ve beyninize onu e, depolarsanız, onu aşılarsanız bundan sonra da önünüze hiçbir engel kalmadan direkt işinize veya dersinize odaklanarak bir başarı elde edersiniz. Aslında erteleme, dediğim gibi erteleme hastalıklarımızın olmasına ve ertelememizin en büyük sebebi sevmemekmiş. Ama bunun formülü neymiş? Biz çalışmayı seveceğiz. O işi veya o dersi sevmesek de çalışmayı sevmek. Bunu bundan kurtulmamızın en önemli yollarından biri. İkinci anlatacağım şey de kurallar. Mesela iki gün kuralı yapın. İşte e, tembellikten nasıl kurtuluruz? Şimdi bundan bahsedeceğim biraz. E, tembellikten şöyle kurtuluruz. Mesela ilk başta bir plan yapalım. Ama planımızı gerçekten realist bir şekilde, gerçekçi bir şekilde yapalım. Yani kapasitemizden fazlasını eklemeyelim. Çok uç planlar yapmayalım. Mesela atıyorum bir gün, bir de şöyle e, programımızı optimize ederken, yani hazırlarken çok gereksiz e, maddelerle doldurmayalım. Bu bizim gözümüzü dolduracağı için bizim daha hızlı pes etmemize yol açıyormuş. Burada mesela program ayarlıyorum diyeyim, bir şema hazırlıyorum. on tane madde yazıyorum. Yani fuzuli şeyleri de yazıyorum. Mesela atıyorum oda toplanacak tarzında.
E, işte çamaşırlar katlanacak, işte ne bileyim markete gidilecek tarzda böyle bir sürü madde yazarsak, o programı çok doldurursak önceliklerimizin sırasını ayarlayamayacağız ve hızlı tembelliğe başvuracağız. Daha hızlı pes edeceğiz. Yani bu kanıtlanmış bir şey. Bu nedenle ne yapıyoruz? Fuzuli şeylerle programımızı günlük veya haftalık fark etmez doldurmuyoruz. Programımızı düzgün bir şekilde optimize ediyoruz ve buna göre hani ayak uyduruyoruz ve şöyle deyin, o programı yaptıktan sonra evet ben bunu yaptım ama bugün bu programın harfi harfine uymadan uyumayacağım. Yani ben aslında böyle yapıyorum. Diyelim bir program yapıyorum. beş maddelik program. İşte ders çalışacak, işte işin yapılacak, o yapılacak, bu yapılacak diye beş tane yazıyorum. Diyorum ki Seda, bu beş senin yapabileceğin bir kapasitede bir iş günlük olarak. Fakat sen daha fazla dizi izlediysen, daha çok işte telefonla vakit geçirdiysen ve işlerini aksatmaya çalışıp da bunu yapmadıysan tabii ki de bu tembelliğin oluyor. Ve o zaman bu sana ceza, bunu yapana kadar yatmayacaksın. Yani bu işlerin bitene kadar yatmayacaksın. Kararlılık gerekiyor. Ve bir süre sonra o içimizdeki tembellik duygusunu böyle nadasa kaldırmış oluyoruz. Yani direkt onu terk etmiş oluyoruz. Bunun sebebi de irademizi daha güçlü, hani bu yapmadan yatma olayı, hani mottomuz bu olsun, yapmadan yatma. Bu olay irademizi daha da güçlendirecek ve bizim yapmamız gereken şeyleri daha da farkına vardıracak. Bu nedenle de önceliklerimizi çok iyi kontrol edebilmemizi sağlayacak. Programdaki asıl bir önemli nokta da öncelik dediğim kısma geliyorum. Önceliklerimiz. Ya diyelim mesela o gün arkadaşımla buluşacağım ve ders çalışacağım diyelim. Buna ayırmam gereken saat dilimi beş saat örneğin. Fakat aşağısına, hani programın aşağısına kitap okudum da yazmışım. Buna da ayıracağım süre belli. Mesela ben gidip akşam okumak yerine sabah okursam ve arkadaşımın yanına geç gidersem programım mesela değişik bir şekilde, hani önceliğimi belirleyemediğim için farklı bir aksaklıkla devam edecek ve ben mesela oradaki başka bir maddeyi bu nedenle yapamayacağım. O yüzden de programı düzgün optimize ettikten sonra önceliklerimizi de aslında düzgün belirlememiz gerekiyor. Buradaki de, bu detay da çok önemli. Bir de iki gün kuralı diye bir şey gördüm ben internette. Bu da çok mantıklı geldi bana. Yani bir hobi ediniyorsunuz diyelim ya da bir aktivite ediniyorsunuz kendinize ya da dersiniz ya da işiniz. Hiç fark etmez bu konuda. Hani siz nasıl bir durumdaysanız o duruma göre dizayn edin. Bir gün yaptığınız işi ondan sonraki gün yap yapmıyorsunuz diyelim. Çok yoruldunuz. Fakat sonraki gün kesin yapın. Alışkanlıklar araştırmalara göre yirmi bir gün kuralına göre uyar ve yirmi bir gün bir düzen çerçevesinde bir sistematik bir şekilde hani bir alışkanlığı, bir işi veya bir dersi düzgün bir şekilde çalışırsanız veya yaparsanız başarı oranınız ve onu alışkanlık haline getirmeniz tamamen çok yüksek bir seviye hale alıyor. Böylelikle bu yirmi bir gün kuralı çok önemli ve diyelim bu yirmi bir günde çok sıkıldınız. Hani atıyorum bir hafta geçti, sıkıldınız, o bırakmanız lazım. O gün diyorsunuz ki kendime bir mola vermem lazım. Tamam, o gün mola verin ama ondan sonraki gün kesinlikle E, o derse veya o işe çalışın arkadaşlar. Daha sonra konfor alanını bırak. Biz eğer tembellik yapıyorsak evet konfor alanımızdan dolayıdır. Konfor alanına çıktığımız an başarıyı elde ederiz ve çıktığımız an tembellikten kurtuluruz. Mesela örneğin odanıza girdiğinizde sizi çok fazla çekecek şey varsa, hani atıyorum televizyon veya salona gittiğinizde televizyonu açıyorsanız, işte bilgisayarda çok vakit kaybediyorsanız, e sizin ev konfor alanınızdır. O zaman konfor alanınızdan çıkın. Mesela kütüphaneye gidin. Hani konfor alanınızı terk etmeniz lazım bu konuda. Bunu terk edebilirsiniz veya kendinize yeni bir şey, konfor alanı dışında yeni bir ders veya çalışma alanı yaparsanız buna göre hareket edersiniz ve tabii ki de bu sizin için daha iyi olur. Ertelemeyi bırak, beş dakikada olsa yap. Yani herhangi bir işiniz varsa ve sürekli tembellik yapıyorsanız, tamam masaya oturacağım, on beş dakika çalışacağım, sonra kalk. Söz kalkacağım diyeceğiz kendimize. Ve tabii ki de minik minik ödüller koyarsak da bu iş e, daha da güzel olur. Kendimizi daha da çok motive ederiz ve başarımızı gördükçe zaten çok çok motive olur olarak ders çalışmaya ve yapacağımız işi yapmaya daha hevesli bir şekilde gideriz. Bu arada size bir tane mottomu paylaşmak istiyorum. Bunu ben sürekli kendime söyleyerek motive oluyorum. Arkadaşlar, ders masanızın ışığı sahnenizin spot ışığı olana kadar çalışın. Çünkü bu size yön verir ve gideceğiniz yoldan bir pusula olur, bir yol gösterir. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir ve tavsiyelerimi, önerilerimi dikkate alırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.